Herkese selamlar arkadaşlar. Ben BeygirGazcısı. Bugün yeni çıkan GTA Vice City'yi inceleyeceğiz. Mükemmel grafikler. Şu gerçekçiliğe bakın, olduğu yerde dönebiliyor. Enter'a bindiğini bastığınızda arabaya biniyor falan. Mükemmel, ben çok sevdim. Hızlanmak için yukarı ok veya F tuşu demiş. Evet. Şaka bir yana, bu benim 5-6 yaşındayken en sevdiğim oyundu. Bunu oynamak için neler yapmazdım. Space'e basıyoruz falan filan.
We interrupt your programming with a message from the state.
Grafiklere gelirsek tabi o zaman oyunundan pek fazla bir şey beklemeyin diyorum.
All bridges at Sun Grove State Metropolitan area have been closed because of a severe weather warning. Meteorologists are tracking Hurricane Maya, which devastated 5 Carolina.
Şimdi bir göreve gideceğiz. Değil mi? İnelim şu arabadan.
Hey, what's the Jerry curl?
Polis takılacak mı acaba peşimize? Çok merak ettim. Evet. Burada meşhur olan zaten GTA'nın çıkış oyun olması. Bu oyunla beraber bir çıkış yakalaması. Yani ses efektleri işte bu o zamana göre çok modern yani. Şimdi şu zamanın 2014'ün GTA 5'i olarak adlandırabiliriz. Bir o zamana göre bir açık dünya yapmaya çalışmışlar. Pembe dairenin ortasında dur diyor. Şimdi bu işte bakacağız falan, eskiden nasılmış, şimdi nasıl. Okyanus masrafı geç falan. Okey. Burada eski bir dost. Bir de Türkçe yamasını kurdum oyunun, onu da söyleyeyim.
Hello, Sonny.
Tommy! Tommy, it's been too long. I know, I know. You're just overwhelmed with emotion. 15 years. Seems like only yesterday.
I guess that's a perspective thing.
Hey, doing time for the family is no piece of cake, but the family looks after its own, okay?
Bu arada eller birleşik, parmaklar ayrık değil.
So how'd the deal go down? You sitting on some white gold?
Birleşik eller mükemmel.
Look, Sonny, we were set up. The deal was an ambush. Harry and Lee
Grafikler
You
are dead.
zaten yakıyor.
better be kidding me, Tommy! Tell me you still got the money.
Klasik görevlerden işte parayı getir ama bulman gerekiyor. Avukatın Lester'a gidiyoruz gençler. Araba sesini çok güzel yapmışlar. Direkt 5. vitesten başlıyor. Böyle direkt evet. Tabii harita küçük olduğu için pek uğraşmıyoruz. GTA 5'teki gibi Trevor'ın evine 10 dakikada gitmiyoruz en hızlı arabayla.
Buradan mı gireceğiz? Nereden gireceğiz?
Hey, watch yourself.
Vay be, yılların motoru ya, pembe motor. Buradan gireceğiz. Önü burasıymış. Parti.
Go get some sleep, he says. <laughs> I have been sitting in this chair all night with the lights off, drinking coffee.
Bütün gece parti.
This is a disaster. We are so <laughs> screwed, man. These gorillas, listen to me, are going to come down here and rip my head off. It's ridiculous. I did not go to law school for this. Okay, now what the hell are we going to do?
Shut up, sit down, relax. I'll tell you what we're gonna do. You're gonna find out who took our cocaine, and then you're gonna kill them.
That's a good idea. That's a great idea. Let me think.
Burada da bizim adam bayağı havalı ha. Ve bu havalara falan giriyor sanki, neyse.
Hey, yo, be careful there, man.
Bir şey yapmıyorlarmış demek ki. Zaten cam kırma gibi bir olay yok. O güzel. Hiç direkt arabalar kilitli değil. İnsanlar ya eskiden ne kadar güveniyormuş. Bakın şimdi arabalar kilitli, alarmı. Görüyor musunuz? Ne kadar insancılmış eskiden, ne kadar iyiymiş insanlar.
Damn.
Ya bayağı da zor kontrol etmesi. Drift falan öyle kolay değil. Ama adamlar yine de yapmış yani. Rafaels. Vay vay vay. Of Tony. Yakıyorsun hani.
Nice bike.
Şimdi bunun motorunu çalacağız herhalde. Albayın botuna git.
No, my bike!
Ya ya. Aha. İken ön kaldırabilirsiniz. Ne yapalım? Bunun... Ha. Vay. Vay. Of of. Allah. O ne lan? Duvara girdik. Bu arada şu atlayışı göstermek istiyorum. Valla uzun atlama rekoru kırar ha.
Rockstar niye böyle yapıyorsa her şeyi çok gerçekçi yapıyor. Ama hala o atlayışlar öyle. Ben onu hala anlayamadım. Şimdi GTA 4'te olsa düşmüştü ya herif. PR2 Party. Demek ki parti herhalde yanlış yazmışlar. Adamın ofisine geldik çünkü. Albayın kızını Pole Position kulübüne götür hadi.
Holmes.
Will you be working for my father?
Babam için çalışmayı düşünüyor musun?
Maybe.
Olabilir.
So difficult having a rich and powerful father. Vamos.
A river, the Freedom River. And what about the other crimes? It seems car crime, fashion crime, drugs, everything is on the rise. Absolutely. Of course it is. When I was in Uganda,
Acaba şimdi kızı öldürsek ne olur?
the more you have, the less you have. And that's kind of what I'm all about.
Yanlış yerden girdik lan.
There's satisfaction in spending all day reading a comic strip rather than just buying one at the store.
Minicik harita ya. Şuna bak ne kadar değişti.
At one point,
Hasiktir. Düştük. Öldü mü lan kız? Ölmemiş. Gel albayın kızı gel.
journey. What are you talking about?
Sırf albayın kızısın diye götürüyorum.
I'm talking about hopes, dreams, the magic of television.
Çirkin. Kızın teki lan. Şuna bak.
See you around, handsome.
Görüşürüz yakışıklı.
I'm sure you will.
For taking baseball bats and pounding the living crap out.
Ya ya diyor bizimki de, kesin bana bakarsın. Of, 100 dolar verdi. Şimdi biz bununla şehri satın alabiliriz. Vallahi. Şimdi dokunacağım. Dokunacağım ve önü kalkacak. İşte gördüğünüz gibi
In a circle, I will thank you not to take its name in vain, Chavez.
2005 miydi 6 yılındaki gerçekçilik. Evet. Bunda can dolmuyor mu ya? Neyse ikinci göreve geçelim.
Juice seducing our women folk. Trade in your own home, mister. Our national game down here, my friend, is digging. Digging a big ditch. Ditch of hope, which will
Uf, ebesi. Ne kadar sert vuruyor ya. Vallahi anlamadım ha bunu.
play in the Caribbean Sea, free to run things our way, singing Kumbaya in the sun.
Niye düşüyor? Niye sokakta bikinili kadınlar geziyor? Bak yine düştü. Bu adam ölür ha. Vallahi ben bu adamı 40 kez öldürürüm.
Yes, well, what about the guy who's standing there saying, I like being part of America. I like it a lot. I get public radio. I can hear Maurice Jarre.
Aynen. Şimdi
Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry.
ana yol kavgası. Malibu kulübüne git ve Kent Paul'u bul. Bulalım.
Myth about what liberal elite patronize and demean the working man.
GTA Vice'de oynuyoruz arkadaşlar. 100 yılın oyunu.
I mean, what kind of right-minded poor background is going to spend his
Of bak buradan atlamayı çok seviyordum ya. Sonra böyle canımın gitmesini de çok seviyordum valla.
Adam da koşarken, aa, Trevor'ın arabası. Hadi bunu çalalım. Ya adamlar bundan birkaç sene önce Trevor'ın arabasını aslında bilmeden yapmışlar. Hani çaktınız mı? Ya demiş şöyle bir araba yapayım. Şimdi Trevor'ın arabası yani 2014'ün. Bak bir değiyorum kapı kopuyor. Malibu Club. İzmir'de de var ha. Şaka maka Malibu Club var. Git ve Ocean Drive'daki Sef'i bul. Şef. Ya oraya gitmeden çok içimde kalacak. Şu arabayı çalayım ilk. Hı. Selamünaleyküm. Bu ne lan? Çocuk sürüyormuş arabayı. Formula 1 arabası gibi sesi var ha. Şaka maka ya öyle. Evet. En büyük hayalimi gerçekleştirme yolunda ilerliyorum şu anda. Oha. Giremedim. Bir daha deneyeceğim. Vay be. Vay anasını. Arabanın kaputu yine aynı uçuyor. Havada uçuyor vallahi. Bildiğimiz uçuyor. Gerçekte öyle olur mu acaba? Kaputu kartondan mı yapmışlar acaba? Allah bizimki yüzmeyi bilmiyor. Aa, neyse geçtik. Şimdi patlar. Aynen. Aha sıçtık. Oh, bomba gibi patladı vallahi. Neyse buradan ne yapacağız? Sarı yazılı yere gideceğiz. Hemen bir araba kaçıralım. Bu yavaş. Aa, bunu kaçıralım. Bunu alalım. Bu güzel.
You are in big, big trouble.
İn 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 in. Senle mi uğraşacağım daha? Hadi görüşürüz. Eyvallah. Bay bay.
We've been doing that for years, you idiot.
Uhuhu ba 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 ba. Git geber. Ba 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 Baba abi direkt seni öldüreceğim. Yeah işte. En sevdiğim de böyle öldürünce adamları Allah. En sevdiğim öldürünce yarım saat boyunca arabanın tekerleğinden kan izi çıkması. Onu yapmamışlar GTA 5'te falan. Bence çok güzel. Ben çok sevdim. Görev yerine gelince bu arada zaten polisler gidecek, onu da söyleyeyim. Sanırım gidiyordu. Gidiyor muydu? Ben tam bilmediğim için.
Because the other kids laughed at you and called you a square.
Ha, buna gideceğiz.
Hey, what you looking at? You better start talking. Hey, make me, you prick.
Becer beni dallama ne lan?
I'll beat the life out of
O vurunca kan dökülüyor. Telefon ele geçirildi. Artık aramaları alabileceksiniz. Yani kendi telefonumuz oldu. Kısacası.
you. This way.
Adamlara gelmiyor ha bu arada. Ne para mara çıkıyor mu ya acaba? Ha, bu tarafta. Arabayla bizi bekliyor herhalde o. Vay, arabaya bak ha, Jigs'miş. İlla biz süreceğiz. Allah'ın emri zaten.
One thing you gotta realize about this town, we gotta pack some heat.
Önemli tek şey yapacağım.
Local gun shops a couple of blocks away.
Evet, burada öğrenmem gereken silahçıya gidiyoruz şu anda. Meşhur. Da hayatımda kaçıncı kez gireceğim? 6. 5. kez falan giriyorum sanırım. Silahçıya. Hep hile kullanırdım. Hiç görev yapmazdım. Onu hatırlıyorum. Yön tuşları sağ shift tuşuna basın. Sağ shift tuşu. Enter ya da F tuşlarını kullanın. 8 değişik silah türü. Vay, silahlara bak. Hepsi resim ha bunların. Hepsi resim. Biz aldık mı ki silah? Neyse zaten silah var, boş ver. Otele dön diyor. Ben hikayeyi hiç bilmiyorum. Of.
Bu arada toprakta duman çıkıyor. Çok gerçekçi. Çok realistik bir düşünce. Hop. Aa. Kadın havaya uçtu lan.
I'm gonna go see what I can dig up.
Bizim adam daha yeni geldi ha. <laughs> Buraları bilerek keseceğim. Gözlerim üzerinde olacak bu. Adama da verdik arabayı, gitti vallahi. Şaka maka. Tabi bunda nişan alma falan da yok. Böyle uzaktan nereye gelirse ateş edeceğiz artık. Ha. Aa, benim bıçağım varmış.
Hey, Leo, I think we got a buyer for Diaz's merchandise. Gotta give him a ring, man. Set up the deal, you know?
Where are you now?
You okay, Leo? You sound kinda different.
Just tell me where you are.
Who the hell is this? Put Leo on, man.
Leo's gone away for a while. He left me in charge.
Screw you, man.
Peki bir şey denemek istiyorum. Arabaya kaç defa vurunca patlayacak? Böyle şöyle şey yapalım. Ama arabaya niye tekme atmıyor? Arabaya vuramıyoruz. Aa, vurduk. Vay bebek. Ana bir yıldız polis nereden geldi lan? Ana polis arkamdaymış. 2 yıldız, hadi 3 olalım. Rekor kıracağım. Ulan Vice City'nin polislerini özledim ya valla. Buradaymış. Bunlar zorlu ya. Şaka maka şey daha kolay.
I thought they were throwing you idiots off the force.
Bir de direkt vuruyorlar. Garip olan yanı. Bismillah bir dur ya. Ulan git sen de. Ana ne ara yakalandım lan? İşe bak. Vay az başlamadım burada. Neyse. Hop hop hop. Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Heh. Ne oldu? İn lan kadın. İşte en sevdiğimden biri de bu. Mükemmel abi.
Hop. Oh. Salak arabanın önüne atladı. Yes işte. Jüri kabus.
Ah, oh, for God's sake, it's you.
Bakalım yeni bir pantolon ihtiyacım var.
Oh, jeez, I'm gonna need new pants. Hey, those psychos from up north, they've been on the horn, and they're coming down here soon. Now, where is the goddamn money?
Biz herhalde bir adam öldüreceğiz ya.
Relax, relax.
Birini öldüreceğiz gibi geliyor bana.
We're not at that far yet.
Oh, I thought that you were taking care of this.
Çatışma falan filan.
I really did. And now those Guidos say we gotta do them a favor.
You mean I gotta do him a favor?
Oh, of course that's what I mean. Do I look like I can intimidate a jury? I couldn't intimidate a child, and believe me, I've tried. Now look, it's either that or Forelli's cousin Giorgio gets 5 years for fraud. You gotta take these guys out.
I understand. Help the jury change their minds. Don't worry about it.
No, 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 no! I tried that. The jury case didn't go so well. So make them change their minds.
Yani kesin bu görevi yapmamız lazım.
All right, more crap to wipe up. What did I do wrong in a past life?
<laughs> İşe bak. Bu çekiç yararlı olabilir.
Dumb Florida moron.
Aynen. Zaten adam kaçtı.
Won't get this kind of nauseating detail on commercial radio.
Korkut ama öldürme.
This UPR is 100% commercial free. Absolutely nothing interrupts your enjoyment of our fine programming and ability to tackle the important things like Jonathan's Walk in the Park.
Yani vur dedik öldürdün. Şey yapma diyor. Aa, sıçtık.
But we mean you.
Bu araba ters dönerse yandık.
Think of yourself.
Aynen. Aynen bundan bahsediyorum.
Yo, why you all up on me?
Neyse tam sıkıntı yok. Hop. Hop. O kadar sert vuruyoruz ki havayı deliyor böyle.
You like the smell?
Araba takası yaptık. Hadi.
Barbarism.
Sen benim yanan arabaya bin.
Shade and daily Gregory
Ben senin arabayı götür. Buradan nereye gideceğiz? O sarı yere.
Noble
Sarı yere gidiyoruz arkadaşlar.
I find this really interesting. Not really, but I say that because I'm bored here. I'll be back on after these messages from our sponsor.
Hop hop hop. Hata olmuş palmiyede. Bu ne lan? Biz nereye geldik böyle? Aa, buradan dönecekmişiz. Neyse ya, ben en iyisi daha yakın olan yere gideyim. Orası bayağı uzak gözüküyor.
GTA Türk stili uçuyorduk ha. Değil mi? Kare şeklinde yağmur damlaları. Ya abi ya, bu ne ya? Vallahi böyle saçma bir şey görmedim. Of. Oha, adamın paraya bak. Neyse şu motoru alıp devam edelim yolumuza.
A few nice keep things hot in the bedroom.
Take a longboat with 20 of your finest men. Head to where the sun sets, where you will find the village.
İlk girişi kaçırdık ama sıkıntı yok.
And if you receive 4 subliminal tape series, so you gain wisdom of the gods while sleeping.
Buradan girebiliriz. Keser araba zarar verebilirsiniz.
Hey, man, my car! Leave my damn car alone, man!
Niye bir şey olmuyor?
Yo, man, I still got payments to make on this!
Hah şöyle. Ana cam uçtu.
Oh, please, God! Someone help me!
You know he's not guilty.
Onun suçsuz olduğunu biliyorsun. Neyse şunları da alalım.
You can build a trap
Şimdi öbür şeye gidelim.
Maurice, this kind of immoral behavior is exactly why I'm building the Pastor Richard Salvation Statue.
Bak uçacak. Aha uçtu.
Noah had an ark, Texans had the Alamo, and I am building a highly fortified structure in my image. This 50-story statue will be able to deflect alpha, gamma, and beta radiation.
Şimdi onu da aynı şekilde korkutacağız herhalde.
The day is coming soon, where the artificial suns will rain down to punish the degenerates of this city.
Vuracağız falan filan. Çünkü öldürme diyordu.
You can save yourself. The Pastor Richard Salvation Statue will be a completely self-sufficient community.
Topuğuna sıkacağız yani.
We have canned food rations, private living quarters, and enough supplies to survive happily.
Bir dakika şu polis gitsin de. Aynen şunu bir atlatalım. Bu ne lan, kendi arabam benim.
Ya hı hı. Hı hı. Yakalarsın. Hı hı. Hı hı. Ya gel gel gel. Abi polis daha var.
Look at those big bazookas, man.
Ya bir git. Geber.
Don't make me run.
Adam ölümsüz çıktı. Hesoyam yazdı. Daha seri vuruyor ha.
I can't believe this is happening.
Aha işte bu.
Not guilty. Understand? Good.
Yanıyor mu araba? Bak polis molis de gitti işte. Siz de görevleri böyle rahat rahat kolay kolay. İlk bakışımızı yaptık arkadaşlar. Oyuna. Gördüğünüz gibi göz alıcı grafikler. 3 boyutlu işte böyle gidelim. 3 boyutlu böyle grafikler falan. Yağmur yağması çok gerçekçi. Yerlerde bir kere işte asfalt parlıyor falan. Mesela adamı döndürürken böyle ayaklarını hareket ettirmiyor hiç. Çok gerçekçi olmuş. Taba basınca telefonu açıyorum.
Hey, Tommy, it's Sonny. How's the suntan?
I ain't got no suntan.
We ain't got my money either, so I'm wondering to myself, what are you doing? So tell me, Tommy, what are you doing?
I'm looking for the money, Sonny. Don't worry.
Paranı arıyorum Sonny. Bundan şüphelisin.
I am worrying, Tommy. That's my style, because I seem to have this problem in my life with unreliable people. Don't be an unreliable person, Tommy, please. Do us both a favor. I'm looking forward to hearing from you.
Don't make me get my pimp.
Hadi git. Evet arkadaşlar, bölümü burada bitiriyorum. İlk bakışımızı yaptık. Yani GTA 5'e bence 1000 basar. Böyle bir oyun hiç hayatımda daha görmedim.
I'm late.
Göreceğimi de sanmıyorum.
My mother needs me.
Rockstar en iyi çıkışını bu oyunda yaptı gerçekten. Yani bu açık oyun şeyi oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.